Merhaba, Petopia Veteriner Kliniği Hasan Hüseyin Demir. Bugün sizlere köpek ve kedilerde toksikasyon yani zehirlenme ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Söz konusu konuyu seçmemizdeki neden ise birkaç gün öncesinde bu konuyla ilgili sıcağı sıcağına bir olayla karşılaşmamızdır. Detaylara geçmeden önce sizlerden ricamız lütfen kedi ve köpek ve diğer evcil hayvanlarınıza kendileri için üretilmiş özel, kaliteli, dengeli, zengin içeriğe sahip mamalar dışında farklı veya toksik olma ihtimali olan bilmediğimiz gıdaları vermeyelim. Yılların bilimsel ve teknolojik birikimi sayesinde ülkemizde dünya markasında çok sayıda firma bulunmakta zaten. Ve bu firmalar sizler için en üst kalitede ve oldukça zengin besin içeriğine sahip mamalar üretmektedir. Nitekim bu üretim faaliyetleri zor, maliyetli bir Ar-Ge eğitim, araştırma ve bilgi birikimi gerektirmektedir. Sizlerin bu standardı evde sağlaması maalesef mümkün değildir. Bu önemli noktaya değindikten sonra şimdi yaşadığımız olaylara bir geri dönelim. Birkaç gün öncesinde orta yaşlarda bir Fransız Bulldog köpek ırkı kliniğimize rutin iç dış parazit uygulamaları için başvurdu. Hızlı bir muayene yaptıktan sonra köpeğin nasıl ve ne şekilde beslendiği, hangi marka mamalar yediğini sorduk. Maalesef aldığımız cevap biraz bizi üzdü. Çünkü köpeğe her türlü ev gıdasının verildiğini öğrendik. Yaş üzüm, kuru üzüm, yemekler, tatlılar, cipsler ve aklınıza ne geliyorsa her şey yedirilmiş. Hatta bu da yeterli gelmemiş. Markalı çikolata da verilmiş. Ki kuru üzüm, yaş üzüm, çikolata başta olmak üzere bu gıdaların çoğunluğu kedi ve köpeğimiz için zehirli, toksik e, gıda maddeleridir. Bir hekimin en temel sorumluluğu hastanın yaşamını uzatmak, sağlıklı kalması için gerekli bilgilendirme, açıklama yapmak. Biz de bu sorumluluğumuzu yerine getirdik. Mama dışında verilen her türlü gıdanın kendilerini üzebileceğini, hastanın hayatına mal olabileceği, özellikle çikolata, yaş ve kuru üzüm vermemesi gerektiğini, bu zamana kadar bir şey olmaması tamamen tesadüf ve verilen gıdaların az miktarda olması sebebiyle olabileceği, sonradan da zehirlenmelerin şekillenebileceğini üzerine basa basa anlattık. Tüm bu uyarılara rağmen eve verdiğimiz iç ve dış parazit ilaçlarını maalesef çikolata ile vermiş ve hasta gece fenalaşmış. Tabii bu süreçte korku dolu anlar yaşanmış. Ertesi gün bizi aradılar. Ya ilaçlar, ilaç olarak ne verdiniz? Köpeğim az kalsın ölüyordu gibi bir cümle kuruldu. İlacı ne ile verdiğini sorduğumuzda ise çikolata cevabını aldık. Üstelik verdiğimiz ilaç, iç ve dış parazit ilaçları daha önce de kullanılmış. Bu olaylardan anlaşılabileceği gibi lütfen hekimlerinizin sözlerine kulak verin. Evde sizin yiyebileceğiniz her gıdayı kedi ve köpeğinize vermeye çalışmayın. Ama hocam ne yapayım? Ağlıyor, çok üzgün, dayanamıyorum, anneme söz geçiremiyorum, biz ne yersek onu yiyor, çatal bıçak sesi duyunca koşup geliyor gibi cümleler ile bu durumu normalleştirmeyin. Tüm bu yaşanacak olumsuzlukları engellemek sizin elinizde dedikten sonra diğer Zehirlenme yapabilecek gıdalara geçmek istiyorum, değinmek istiyorum. Bunlar en çok karşılaştığımız, gördüğümüz zehirlenme türleri. Evde de çok fazla var. Başta çikolata zehirlenmesi. İçinde teobromin dediğimiz bir madde var. Her türlü çikolata ve çikolata içeren gıdalar kedi ve köpeklerde zehirlenme belirtileri ya da zehirlenmeye sebep olur. Gerekli hızlı müdahale edilmez ise ve yüksek dozda alınırsa maalesef ölümle sonuçlanabiliyor. Kedi ve köpeklerde çikolata zehirlenmesine daha çok biz kusma görüyoruz, ishal görüyoruz, titreme, hiperaktivite dediğimiz aşırı hareketlilik, huzursuzluk, taşikardi yani kalp ritminin hızlı olması, nöbet gibi belirtiler oluyor. İkincisi de sakız zehirlenmesi. İçinde ksilitol var. Bu ksilitol pek çok e, gıdada tatlandırıcı olarak kullanılmakta. Özellikle köpeklerde ksilitol hipoglisemi yani kan şekerinin düşmesine sebep olur. Bu, buna bağlı titremeler, krizler, nöbetler gelişir. Ksilitol zehirlenmesi alındıktan e, birkaç saat sonra gelişir. Yani hızlı bir süre. Ataksi dediğimiz denge kaybı veya kas ve iskelet sistemindeki orantısız hareketler, dengesiz hareketler. Letarji dediğimiz e, yaşamsal işlevlerin çok azalması, sürekli uyku hali, kusma, nöbet ve karaciğer hasarı yapar. Bir diğeri parol ya da parasetamol zehirlenmesi. Biz bunu daha çok beşeri hekim yani insan hekimliğinde ateş düşürücü olarak e, kullanıldığını biliyoruz. Kedi ve köpeklerde toksik ve maalesef çok sık veriliyor. Daha çok hocam ateşi vardı, ayakları sıcaktı, kulakları sıcaktı, ondan verdim gibi ifadeler ya da cümlelerle karşılaşıyoruz. Bu beşeri ilaç ciddi karaciğer hasarı yapar. Aynı zamanda soluk diş etleri, karın ağrısı, letarji dediğimiz yaşamsal işlevlerin azaldığı uyku hali yapar. Mide kanaması gibi bulgular yapabilir ya da kendini gösterir. Bir diğeri kedi ve köpeklerde salyangoz zehri. Bu metaldehit dediğimiz bir madde içerir. Başta ilkbahar mevsimi olmak üzere ve genellikle her yağmurdan sonra kırsal bölgelerde, bazen şehirde, bahçemizde yoğun miktarda salyangoz görüyoruz ya da salyangoz artışı oluyor. Bu salyangozları öldürmek için kullanılan ilaçlar maalesef bazen köpeklerimiz alabiliyor bu ilaçları. Özellikle bu zehir ile ölmüş salyangozların köpek tarafından yenmesiyle bu şekillenir. Köpekler için oldukça zehirlidir. Kas titremeleri, nöbetler, yüksek ateş, ataksi dediğimiz kas ve iskelet sistemindeki anormal ve istemsiz hareketler görülebilir. Bir diğeri üzüm zehirlenmesi kedi ve köpeklerde. Bu zehirlenme türü de çok sık karşılaştığımız bir durum. Hem yaş hem kuru üzüm köpeklerde akut böbrek yetmezliği yapmaktadır. Eğer köpeğinize yaş ve kuru üzüm verdiyseniz iştahsızlık, kusma, ataksi, böbrek bölgesine dokunulduğunda ağrı ve hassasiyetle kendini belli eder. Bir diğeri antifriz zehirlenmesi yani etilen glikoz zehirlenmesi. Yine kedi ve köpeklerde böbrek yetmezliği yapar. Ayrıca nörolojik bozukluklar yani letarji dediğimiz yaşamsal işlevlerin çok azaldığı sürekli uyku hali ve kasılma ile kendini gösterebiliyor. Bir diğeri organofosfat zehirlenmesi. Bu grup ilaçlar böcek ilaçlarıdır. Böcek ilacı yiyen kedi ve köpeklerde aşırı salya artışı, kasılma, miyozis dediğimiz göz bebeklerinin küçülmesi ve genel kas ve sinir bozuklukları yer alır. Kedi ve köpeklerde bir diğeri fare zehri, varfarin zehirlenmesi. Fare ilaçları içinde bulunan etken madde bu grupta yer alır. Köpek ve kedilerde kanama bozukluğu, iç kanama yapar. Ek olarak kendisini burun kanaması, dışkıda kan, mide kanaması olarak kendini gösterir. Bir diğeri aflatoksin zehirlenmesi, küf zehirlenmesi. Evde, dışarıda veya açıkta bırakılan veya bozuk gıdaların bazen bilerek ya da bilmeyerek kedi veya köpeğe verilmesi sonucunda eğer gıdada küf oluşumu ve buna bağlı aflatoksin var ise bu hayvanınızda ciddi zehirlenmelere sebep olacaktır. Aflatoksinler kedi ve köpeklerde karaciğer hasarı yapar. Bu durum ileri düzeyde olursa karaciğer yetmezliği, kusma, sarılık, ishal, letarji dediğimiz o uyku hali neden olur. Son olarak kedi ve köpeklerde iç dış parazitlerin internetten alınması, yanlış doz ve türler kullanılması ile çok fazla zehirlenme kliniklerimize geliyor. Ki bu ürünlerin ilaç olmaları sebebiyle internetten satılması yasaktır ve suçtur. Aynı zamanda bu ilaçların doğru şekilde ve doğru dozda uygulanmaması sebebiyle zehirlenmeler şekillenmektedir. Bu elzem bir noktadır. E, diyerek videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Umarım faydalı olmuştur. Başka bir video ve konuda görüşmek üzere. İyi günler dilerim.